Bismillahirrahmanirrahim. Önce bir yiyeyim de şöyle bir karnımın içinin gulu gulu gulusu geçsin. Oo, Hacı Bekir lohumu bak hele. Oh canını seveyim bak bu. Bak bak bu. Sarma işte bu, görüyor musun sen? Kahramanmaraş'ın pancar sarması. Organik. Bu yerli mal işte. Bunun içinin biberi, karabiberi, soğanı, içinin her avcarı bunun içinde. Şöyle bak oh. Bunu da şu da Ekinözü'ne gittim. Ekinözü'ne gittim. Ekinözü'nün bu yerli kabağı. Aha bu. Ekinözü'nün. Ekinözü'nden getirttirdim bunu. Belediye başkanım e, yollamış oradan. Mu, e, Muhsi Bey. Bunu yollamış. Şöyle bak. Ekinözü'nden geldi. Bu bak şu organik e, batıracağım bak. Küçük küçük ufak ufak. Ne tatlı bu gene avcarlı. Gene bu Ekinözü'nden geldi. Biberleri içinde bak şöyle biberleri içinde. Bu kazanda pişti böyle ne tatlı. Ateşte pişirttirdim aşağıda. Bu da Ekinözü'nün e, biberi bak. Organik biberi bu.
Hacı Baba şu ne?
Ekinözü.
Hacı Baba şu ne?
Bu da lahana. Lahana bu. Ekinözü'nden bu. O fotoğrafçı İsmail Bey yolladı, yolladı bunu. O da orada. Şunu ben bir yiyeyim bakalım. Oh. Canını seveyim senin bak hele. Oh. Hacı Bekir lohumu mu? Bu maydanoz Ekinözü'nden geldi. Şu da biber Ekinözü'nden geldi. Bu da bu da
Şu şu önündeki boş tabak ne işe yarıyor boş tabak?
boş tabakla şunları çekeceğim oğlum abi. Şöyle oh. Bak. Bunu bunu yeme de yanda yap bunun. Bu Hacı Bekir lohumu mu? Bu Hacı Bekir lohumu mu? Bak şöyle bu. Lan kardeşim dayanamayayım ki kardeşim. Oh. Cücük eti mi bak işte bu. Ekinözü'nden göndermişler bunu.
Bu yoğurt nerenin yoğurdu?
Yoğurt.
Ayran mı bu yoğurt mu?
Bu yoğurt da Ekinözü'nden geldi. Hı. Bak bunlar organik. Bunlar yerli mal, yerli mal. Oo canını seveyim bari senin. Kulu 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 kulu. Yiyen dö, yiyen dö, yiyen dö, yiyen dölü, yemeyen dölü kardeşim. Gedikçe beynim açılıyor. Kulu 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 kulu. Yiyen dölü, yemeyen dölü kardeşim. Şunu bir kapıya dikim.
Olsun dümen dümen.
Oo, şundan bir tane daha yiyeyim hele şöyle. Tamam. Ben yemeye devam edeyim. Sen çekicin işte. Bunlar organik. Kahramanmaraş'ın suyu güzel, havası güzel. Yani eti güzel, ekmeği güzel. Hele yemeği de birbirinden güzel. Bizler gene beni izlemeye devam edeceksiniz. İçli köfteler, sarmalar, dolmalar birkaç güne kadar kelle paça yapacağım bahçede. Kelle paçayı kaynatacağım. Kelle paçanın tariflerini söyleyeceğim. Mimbarın tariflerini söyleyeceğim. Yani bacılarım beni izlemeye devam etsin. Ben şunu yemeye devam edin.
Anne.
Oh.
İstedikleri bir video varsa yorumda belirtsinler.
Tabii. İstedikleri bir şey varsa yemek tarifleri. Yani elimden var ya, her çeşit yemek gelir benim elimden.
No, no.
Kelle pişirmek, paça yapmak, mimbar pişirmek, mimbar içi doldurmak, mimbar nasıl pişirilir. Yalnız bu şunu söylemeye unuttum. Bunun pirici çok şahane bir pirinç bunun pirici Kahramanmaraş'ta. Yani bu pirinç var ya, çok özel bir pirinç. Oh. Hem yiyek hem konuşak. Yani şu biberler bile var ya bak. Bak kardeşlerim. Kütür kütür dediği bak. Oh. Canınız canım. Bak bu bunun içinde ha pirinç. Sarı çeltik. Kahramanmaraş'ta var ya, sarı çeltik pirincinden bir dolma yapın. Kuyruğuyla azıcık kıyma koyun içine.
Sap.
Avcarıyla çok şahane olur. Zaten bu dolma bana anca yeter. Gece on ikiye kadar yemek yiyeyim. Ondan sonra oh.
Bu kazan sade senin mi Hacı Baba?
Bu kazan bana yeter. Şunları da çocuklara verirsem. Ben şimdi kazanın başına oturdum. Bu bir saat sonra bitirmem lazım bu kazanı. Başka çarem yok.
Ama sen sade tabaktan yedin, kazana hiç dokunmadın.
Gene iki tane öndüç verir oraya. Bu Ekinözü'nden gelme organik biberler bakın. Bunlar organik biberler kardeşcağızım bak. Bunun içinde ha pirinçler sarı çeltik. Sarı çeltikten yapacağım bunu. Başka pirinçten yapmayacağım dolmasını. Özelliği bunun burada bu. İçine azıcık kuyruk yağı koyacağım. Buna biraz kuyruk yağı koyacağım. Bunun içinin azıcık kıymasını çekeceğim avcallarıyla. Çok şahane olur. Allah'a esirgesin. Ben gene yemeğe devam edeyim. Siz beni benim Beni izlemeye de devam edin. Kellelerden, paçalardan, mimbarlardan, pirinç pilavlarından, tavuklu pilavlardan, kaburgadan, elvanı çeşit, çeşit çeşit yemek yaparım. Ben Işıklı Tosun Baba. Kalın sağlıcakla kardeşlerim. Herkesin evine e, bilmedikleri varsa mesaj yazabilirler. Yardımcı olabilirim. Herkese de sofram açık. Allah Müslüman alemine güç kuvvet ver ya Resulallah.
Amin.
Oh, dolmaları pişirmişem, tosunu da hamama yollamışam. Dolmaları pişirmişem, tosunu da hamama yollamışam. Oh. Anahtarlar nerede?
Yastığa koyup gidiyor.
Anahtarlar nerede? Anahtarlar nerede? Dolma da pişti tencerede. Dolma da pişti tencerede. Anahtarlar pencerede, dolma da pişti tencerede, dolma da pişti tencerede. Ulan yavrum.
Yeter yeter.
Ya netten hacı baba?
Dur oğlum dur.
Dolma bitmiş ya. Ya gelen misafir ne yiyecek?
Nasıl?
Kurban oldum.
Ya dur oğlum.
Koy şunu koy. Aman Allah'ım.
Dur oğlum.
Ben gelen misafire ne diyeyim şimdi?
Lan yeni başladık oğlum.
Eyvah. Ya bu ne bu göbek? Bu ne bu? Yere düşmüş yere yere.
<laughs>
Kim kaldırıyor açıcı bu göbeği ya?
Ya ben bu an burada yatacağım, gitmeyeceğim bir yere kanun.
Ya hanım biz aç kaldık, eve gidelim hanım.
Oo.
Yeter yeter artık yeter.
Anahtarlar nerede? Anahtarlar pencerede. Dolma da pişti tencerede. Dolma da pişti tencerede. Kıpırdar halım kalmadı. Allah için bana biri dur desin kardeşim. Kilom çok fazlalaştı. Kazan da bitti, dolma da bitti.
Yeter yeter.